Şuradan Allah oyun. Heh. Al şuradan e, Çakal şarkısı açayım ya, dur. Çakal he. Ortamı tıkılırım erkenden. Durmam da erken.
Seni bulmam için zaman
Bana ver. Seksem lütfen lütfen. Cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen küfresen ben küsmem ya. Lütfen cam bardak olsun lütfen. Alın üstümden lütfen. Sen küfresen ben küsmem ya. Çakal bitti, dur. Bekleyin. Yakışıklı güvenliği biliyor musunuz mu? Onun şarkısını açacağım şimdi. Yakışıklı güvenlik he. Şunu açayım. Bu en güzel.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Güldüğüme bakma, neler çektim ben neler. Kalbimde kırılmadı kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker. Dert değil anlasana, yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana.
Aa sana.
Değil anlasana, yetti bunlar bana.
Yanlış dedik mi?
Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkın yok senin de, bir yol bitmez sana.
Lan. Neyse tamam, bu kadar şarkı yeter. Üstümü değiştireceğim daha. Çamaşırlı. Daha üstüm yeni aldığım tişörtleri şey yapacağım ben daha. Ben daha yeni aldığım tişörtleri çamaşır makinesine atacağım ya. Dur aşağıdaydı. Üst, üstlerim de aşağıda. Allah. Aşağı ineceğiz mecbur. He. Tamamdır. Kanka efendim ben üstleri yıkamaya gidiyorum ha. Tamam kanka. Şu eşya şu eşyalar kalsın, en son yukarı çıkaracağım ben. Tamam. Şimdi üstüme ne giysem? Giyeyim. Aa şey var lan, dur şunu giyeyim. Bu, bu avlu kalsın. Para var. Para kalsın. Şu tabletle şeyi yukarı çıkaracağız. Çant Şu tableti de e, şeyine koyalım. Adını unuttum. Adı neydi ya? Ya iPad'in şey olur ya, o klavyesi, yani klavyesine götüreceğiz daha onu. Üstüme şunu giyeyim.
Çantamı alayım. Dur ya da ya. Bilgisayara sığar mı bakayım? Yok, sığmıyor. Ama şu yok, sığmaz ya, sığmaz sığmaz. Bu ne? Kafam kafamda tornavida ne alaka? Sığar mı? Ha. Tamam, şunları koyayım yukarıya. Heh, şimdi bazı tişört şuraya gelelim şimdi. Dur, ilk önce tornavida ile şeyi yerine koyalım. Ay, o da birazcık dağınık. Yok, dağınık değil. Orijinalinde böyle. Defterlerim burada duruyor. E, neden üç tane bilgisayarım var dersiniz? Bu ders çalışmak için, bu oyun oynamak için, bu da okula götürdüğüm bilgisayar. İşte he, bahsettiğim şu tableti buraya koyacağız. Acaba benim orijinal tabletim uyar mı buraya? Neden iki tane tabletim var derseniz de e, bu ders çalışmak falan için, öbürüyle de hem ders çalışmak hem de oynamak için. Tornavidayı falan şeye koyacağız. Şuraya koyacağız. Lan. Hı. Alamıyorum. Şuraya koy. Fotoğraf makinesi burada ya, almış. Kanka. Neyse tamam. Şimdi bunu al, dolaba koy. Nerede Nintendo Switch? Bu kalemliği aşağıya koy. Nintendo Switch'ler, oyun konsolları ve Nintendo Switch'ler buraya. E şurada oyun konsolu gördüm. Nintendo Switch'i alalım. Artık iki tane kameram var. Ee, iki yüz liraya aldım şu kamerayı. Öbürü üç yüz lira. Şu üç yüz lira, altındaki yüz elli lira. Yani dört yüz elli lira toplam toplam. Şu iki bin kaçta aldım lan ben bunu? iki bin yirmi birde aldım. yedi bin kaçta, on beş bin lirayı. on iki bin liraydı. Şimdi yirmi beş bin lira olmuş. Şunu iPad ilk çıktığı gün aldım. Şaka şaka. Abartmayayım. iPad ne zaman çıktı? Siz yazarsınız, ben bilmiyorum. İşte ondan sonra çıktıktan bir yıl veya iki yıl sonra onu almıştım. Klavyesi zaten üç yıl sonra geldi. Yok, üç yıl değil yani bir yıl sonra geldi, klavyesini de aldım. iPad o zamanlar, yani iki yıl önce aldım dedim ya. İşte o zamanlar yedi bin sekiz bin liraydı. Klavyesi de beş yüz lira falandı. Şimdi on bin lira olmuş. Neyse. Neyse tamam. Bu kadar anlatım yeter. Bölüm. Bunu da hediye ettiler bana, bu robotu.
Saçımı süpürüyorum ben bundan. Şunları koyayım ben. Bu telefon zaten vardı bende. Ha şu. Ha şimdi şey deneyecektim şimdi. Onun tabletim e, şu klavyenin tabletim mor da. Şu benim tabletim olacak mı bakayım. He oluyor. Tamam lan oluyor. Her iki tabletime de oluyor. Evet, her iki tabletime de oluyor. Güzel. Şimdi e, masamı düzenledim. Şimdi bunu tablet tablette telefonumu ben buraya koyarım genellikle. Bunun daha güzelleri vardı ama ben e, o böyle normal isterim yani. Burada da bunlar gerçek hayatta beş, beş yüz lira falan. Ama ben bunu hmm, kaç liraya aldım? üç yüz liraya aldım. İnternette üç yüz liraya satılıyordu bu. Ama çakma bir yerden aldım yani. Gerçek değil. Bu da sır. Arkadaşım e, aşağıda şey sanıyor. Bunu şey yerden orijinal orijinal olduğunu sanıyor. Aslında çakma bir yerden aldım. üç yüz liraydı. Aslında bunun orijinali bin liradır şimdi. Neyse şunu şuraya koyayım. Ne yapacaktım ben? Ha? Çamaşır makinesini şey yapacaktım. Lan bunu niye çalıştırdım ben? Bir şey yoktu. Dur biraz evi süpüreyim. Evde kirlenmiş. Tamam. Ee, akşama doğru video çek video çekim işlemlerini başlatacağız. Benim şu an karnım aç. Tablete kapatayım. Allah. Tableti kapatayım ha. Karnım aç. Arkadaşıma söyleyeyim bakayım karnı aç mı? Aşağı iniyorum. Kanka. Efendim. Karnın aç mı? Yok ya sen ye. Bak emin misin? Eminim eminim. Aç değilim. İyi tamam. İyi tamam sen bilirsin ben yiyorum. Şaka lan şaka açayım. Lan niye söylemedin? İşte utandım. Ya utanma oğlum. Evinmiş gibi davran. Şimdi bundan yer misin? Yerim kanka.
Al sen de bunu al. Ama bize kap lazım, dur. Allahu Ekber. Bak geldi kap. Oha lan bu ne? Tamam. Sen de koy kanka. Ama süt yok, dur süt de. Bismillah. Olmadı bir saniye. Bismillah. La lan şarap ne alaka? Neyse. Marulu şarap mı olur be? Neyse o kalsın. Bir saniye lan. Heh. Birleştirebiliyor muyuz? Ana sütsüz yapamıyorum. Neyse biz içeriz yanında. Al tabağını. Ya televizyon izlerken o diye. Zaten öyle diyecektim ama sen çaldın lafımı. Şey almıştım. Ay, şey almıştım ben, tatlı getirmemi istiyor musun? Olur kanka. Şu sütler sütler içinde az bir şey var. Onları da içeriz yanında. Tamam. Koy koy aşağı. Tamam. Seninki çapraz, benimki çapraz, haberin olsun. Tamam. Kahve de var istiyorsan. Olur ya, süt bitince onu içeriz. Midemiz bulandı be. <laughs> Şimdi kendime bunu alacağım. Çöp kalsın. Aa, noodle almıştım ben. Noodle da yeriz. Kanka noodle istiyor mu? Yok. İyi tamam. Şu çöpler kalsın şurada, atacağız onları. Kanka ne istiyorsun sen? Kahve var, pasta var, kek var, donat var. Hmm. Ben kek istiyorum. Yanında bir kahve istiyor mu? Olur, getir. Tamam. Teşekkürler. Al kekini de. Sağ ol. Ben ne alsam? Pasta ile donat kalıyor bana da. Pastayla donat kalıyor bana. Lan. Lan. Neyse.
Şuralarda dursun. Uf kanka canım çekti de noodle getirsene. İyi tamam getireyim dur. Al noodle. Ay noodle. Noodle. Sağ ol. Dur televizyonu açayım. Aha. Evet, sıradaki yarışmamız. P mi diyoruz? Bakalım. Hayır. P değilmiş. Aga, aga be yanlış dedim. Bugün sizlerle Lama izleyeceğiz. Bakalım. Evet, çok yaklaştı. Evet. Ücretsiz noodle'ları yemenizi tavsiye ediyoruz. Megatron geliyor. Oğlum bu filmi izlemeliyiz. Bu filmi izlemeliyiz. Aynen ya. Çok güzel gözüküyor. Tatlı. Neyse kanka ye hadi. Hmm, noodle güzelmiş lan. Dur kahvemi de içeyim. Iy, kahve sıcakmış. Tabi sıcak lan. Ne istiyorsun? Soğuk mu? Şu sütten az bir şey kal. Ay benimki çaprazdaki. Çaprazdakiydi. İçemiyorum sütü. Eh. Ben yiyeyim noodle bakayım. Aynen noodle güzelmiş. Kanka dur ben şunları çöpe atayım. E, lan çöp geldi. Neyse atalım şunları. Şu tabaklar kalsın, kullanırız. Tamam. Bunlar zaten benim. Ben şunları kaldırayım. İyi. Bir saniye. Hı. Şimdi bunu nereye koyalım ben? Şuraya iyi. Şurası çöplüydü. Evet. Çöpleri de attık. Akşam olur. <sighs> Kanka akşam oldu ya. Aynen ben eve gidiyorum hadi. Hadi kanka. Seni uğurlayayım ben kapıda. Lan dur, dolabı açık unutmuşuz. Dur şunu da koyayım dolaba. Tamamdır.
Kanka, kanka dur. Efendim. Şu şu eşyaları taşımana yardım edeyim mi? İyi sen bilirsin net. Tamam gel edeyim. Işığı yak, ışığı yakalım. Dur yakayım. Hop. Şunu da yakayım. Hop. Bak ben bilgisayarla şey alıyorum. Sen de maskeyle parayı al. Hadi üste çıkıyoruz. Tamam. Geldik. Şu ışığı yakayım. Şimdi kanka biz bunları nereye koyacağız? Ben sana göstereceğim nereye koyacağım. Şimdi kanka maskeleri nereye koyacağım biliyor musun? Şu kaydıran önüne koyacağız. Koyabilirsin ki. Bilgisayarı da masanın üstüne değil de şu telefonları telefonların olduğu yer. Parayı telefonların olduğu yer. Tamam. Hadi sen evine. Tamam kanka görüşürüz. Hadi bay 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 bay. Gitti. Neyse şunu alayım da birazcık oynayayım ya. Bilgisayarı taşıyamadım da buraya. Mecbur tabletimi aldım. Aa dur lan kalemi alayım. Bir saniye. Bakayım deneyeceğim olacak mı? Yukarı çıkayım. Aa oluyor. Oluyor tamam tamam oluyor. Kalem işe yarıyor. Neyse dur şuradan e, Roblox'a gireyim. Çık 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 çık. Evet Roblox'a girdik. Bakayım ne yapıyorlar. Aradan iki saat geçer. Huh, uykum geldi ya, şu tableti kapatayım. Şurada şarj olsun, burası şarj. Burada şarj oluyor. Şunu oraya, şuraya koyayım. Dolabı da kapatayım. Aha sabah oldu. Ana dün ben video çekmeyi unuttum. Neyse bakayım kameralara. Ne? Aşağı birisi giriyor kapıya. Kankama benziyor. Gidiyor üst kata kitaplığından bir şey alıyor. Ne? Bir dakika bakayım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir saniye bir saniye. Aç şunu bakayım. Lan kitap yok. Kitap yok. Ulan kitap yok. Kitap yok kitap. Neyse ben kankam geldiğinde söylerim ona.
Neyse ben kankam geldiğinde söylerim ona. Kahvaltı yapma vakti. Aşağı inelim. Dur lan. Telefonumu alayım şuradan. Bilgisayarımı da alayım da yanımda. Bilgisayarım nerede? Ben şunu, şunu al. Neyse hadi gidiyoruz. Allah niye açılmıyor? Tamamdır, geldim. Oğlum siz uyumadınız mı? Neyse dur size birazdan mama vereceğim ben. Bekleyin bekleyin mama vereceğim. Lan televizyonu da açık unutmuşum ya. Uyur gezer miyim neyim? Lan. Heh. Bilgisayarım. Lan şeyin içine girdik. Ne oluyor? Tertemiz oldu. Yemek tertemiz oldu. Lan yemeği niye yıkıyorum ben? Yerde duracak ya. Kahvemi doldurayım şurada. Dur ben şunları şeye koymadım. Bunlar yıkansın burada. Ben şunu çöpe atayım artık. Bitti zaten bu. Heh, video izleyeyim şurada. Şuradan kahvemi doldurayım. Aa, su doldurdum lan yanlışlıkla. Tamam. Lan yemedim. Lan yemiyorum. Kek pişiyor. Heh, tamam. İzlediği video.
Ama biraz uzatayım başta. Öncelikle.